Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Merkezi konumda güzel bir villa tanıtmaya geldim. üç yüz metrekare arsa içerisinde, iki yüz doksan metrekare arsa içerisinde ön cephe, cadde üstünde, hemen markete, restoranta, okula, sağlık ocağına, semt pazarına, denize, her yere çok yakın mesafede müstakil bir villa gezeceksiniz. Fiyatımız on dört milyon yedi yüz elli bin T L. Takas tekliflerine açık, varsa mülkünüz takasa girerler. Güzel bir araç park yerimiz var. Yaya girişi ve araç park yeri aynı kapıdan. E, havuz da böyle güzel bir havuz ama içinde nedense böyle su biraz klorlanmamış. Aslında ilaçlanması lazım. Klorlanmadığı için de böyle biraz daha, nasıl diyelim, temiz durmuyor. Bir klor atılsa, tekrardan dibi temizlense çok güzel bir havuzumuz var. Gayet güzel bir villa. Bakın üç yüz metrekare. Hemen arkada satılık var. on sekiz milyon, on dokuz milyon istiyorlar. Burası on dört milyon yedi yüz elli bin T L. on dört milyon yedi yüz elli bin T L'ye bence alınabilecek mantıklı bir villa arkadaşlar. on dört milyon yedi yüz elli bin T L. Fiyatı ara ara tekrarlayacağım. Sabit barbekümüz var. Arka tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Hemen markete de çok yakın. Aramızda bir bina var. Bir bina sonrasında yolun karşısına geçiyorsunuz. Markettesiniz. Yani market, restoran, her yeri yürüme mesafesinde. Geldiniz, aracınızı bıraktınız burada. Bir daha çıkartmanıza gerek yok neredeyse. Denize giderken çıkartırsınız. Arka bahçede bu şekilde. Ayrı mutfaklı bir villa. on dört milyon yedi yüz elli bin T L de bence mantıklı artık. Arsa zaten altı buçuk yedi milyon bandında. Maliyetiniz yedi milyon bandında. E zaten on iki milyon on üç milyon yapıyor e, hesapladığımızda. Bunu da biraz pazarlıkla o fiyatlara zaten alabilirsiniz diye düşünüyorum. O zaman inşaat yapıp da strese girmek ne diye? Neden bu zulüm, neden bu eziyet? Gayet güzel bir yan bahçemiz var. Giriş kısmımız burada. Dışarıyı çok böyle uzun uzun anlatamayacağız. Hava çok sıcak. Hava çok sıcak. Güneş kırıcılar yapılmış. Çok da güzel olmuş. Bir basamakla e, giriş kısmına ulaşıyorsunuz. Girişte güzel bir antre var. Koridor değil, antre var. Kocaman bir antre var arkadaşlar. Ve gergi tavan yapılmış. Genelde gergi tavanları ben sevmiyorum ama tabii ki sevenler de var. Akıllı sistem kumanda panelini bir gösterelim. Burada akıllı sistem kumanda panelimiz var. Audio marka. Telefonunuzu indireceğiniz aplikasyonla kullanabiliyorsunuz. Salon, mutfak karşılıklı. İlk önce salona bakalım. Sonrasında mutfağa bakarız. Geniş güzel bir salon arkadaşlar. Gayet ferah. Rahatlıkla koltuk takımı, yemek masası, her şeyi sığdırabilirsiniz. Her yerde pencere bırakmışlar. Perdeciyle özel anlaşması var galiba. Her yere perde yapmak zorundasınız burada. Sürgülü pencereyle de dışarıya çıkıyorsunuz. Sineklikler de yapılmış. Gayet güzel. Tavan yüksekliği iki seksen beş standart boyutta. Ee, buranın ortalama boyutta otuz üç metrekare civarında bu salon. Net söylüyorum size. Artık ölçmeme bile gerek yok. Gözümle anlayabiliyor. otuz üç metrekarelik bir salona sahipsiniz. Belki otuz dört olabilir. Gayet geniş, ferah. Yani üçlü, iki tane koltuk, iki tane tekli berjer, yemek masası rahatlıkla sığdırabilirsiniz. on dört milyon yedi yüz elli bin T L bence mantıklı bir ev. Güzel bir ev.
Şimdi gelelim antre kısmına. Burada bir banyo lavabomuz var. Seramik yapılmış tavana kadar güzel olmuş. Bak burada bir de şu zımbırtı çok işe yarıyor. Yani şundan yaptırın evinize. Giderken böyle bırakın gidin arkadaşlar. Ev hava alsın. Siz eğer yurt dışında ya da şehir dışında yaşıyorsanız ev hava alsın. Yoksa içerisi rutubet nem oluyor. Neden oluyor? Aslında bunun nedeni de basit. Şimdi panjur da var ama dışarısı çok sıcak, içerisi serin oluyor, buharlaşma yapıyor. Yani ister istemez o rutubet, nem kokusu olabilir. Şimdi vestiyer alanı da bu şekilde. İçinde buranın gördüğünüz gibi şu çok çirkin duruyor ama. Yani bu olmamış. Şimdi bunun kapağını değiştirin değil mi? Ya da buraya böyle güzel bir ahşap kapak yaptırın, öyle açalım. Olmamış. İçeride gerçekten kötü gösteriyor. Onu değiştirirler. Gelelim mutfak kısmına. Güzel bir mutfağımız var. Gerçekten şık. Keşke şurada da led aydınlatma olsaydı daha da güzel olabilirdi ama geniş bir mutfak. Ada mutfak da olur buraya ama yemek masası da rahatlıkla sığar. L şeklinde bir tezgahımız var. Yine burada güzel bir lavabomuz var. Şu neymiş? Bak görüyor musun? Ne kadar güzel olmuş. Bak bunlar avantaj. Bunlar farklı şeyler. Ee, biraz daha mantıklı hale gelmeye başlıyor. Neden böyle koyduğunuz, e, koyacağınız bütün baharatları gayet şık duruyor. Buzdolabının yeri burada. Yine şöyle bir gösterelim. Bu şekilde sineklikler sadece sabitmiş. Bence şuradan açılıyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde de açıp kapatabiliyorsunuz sineklikleri. Ev güzel. Ev güzel. Şöyle bir göster. Şu alanı bir göster. Buraya da yemek masası rahatlıkla sığar ve güzel de olur. Buradan zaten bahçe kısmına da çıkabiliyorsunuz. Yani standart bir ev geziyoruz arkadaşlar. Böyle çok da e, aman aman şunu var bunu var diyemem. Ama dört duvar, arsa geniş. Güzel mi? Güzel. Mantıklı mı? Mantıklı. Şimdi bu bölgeye baktığınızda on sekiz on dokuz milyon isteyenler de var. Ama burası bana göre daha mantıklı, daha düzgün. üç yol ağzında olması büyük bir avantaj. Şimdi bu katta da üç tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. İlk önce ana yatak odasından başlayacağız. Gayet güzel bir ana yatak odamız var. Ama boyacısı kimse artık bir şey demek de istemiyorum ama gel bak gördüğüm hatayı göstereyim sana. Şimdi diyecekler ki bu nasıl emlakçı? Buradan bak, şuradan. Tam şuradan gösterirsem. Bak şuradaki siyahı boyamışlar ya. Orada ya boya kalkmış tekrardan ya da alçı vururken yanlışlıkla şu aralara vurmuşlar. Yani şunun içi tekrar boyanacak. Onu söyleyelim. Bunun içi tekrar boyanacak. Sonra bana kızıyorlar nasıl emlakçısın sen diye. Evi e, eksiklerini de söylüyorsun ama gördüğümü de söyleyeyim değil mi? Gelen kişi de bunu görecek çünkü arkadaşlar. Gayet geniş bir oda. Yatağı öyle koyduk. Dolabı da buraya yerleştirdik. Makyaj masasını da karşıya koyduk. Tamam, bitti. Başka da bir şey gerek yok. Gelelim Banyo lavabo kısmına güzel bir banyo lavabomuz var. Lavaboyu buraya sıkıştırmışlar. İyi olmuş. Kolonla duvar arasında. Duşakabin de gayet iyi. Yarım cam şu ideal. Yarım cam idealmiş buraya. Ama duşakabin de kötü değil. Gayet ferah, kullanışlı. Artı balkon var. Balkonu da gösterelim. Bu bölgede çok ev gezdik arkadaşlar. Çok yer tanıttık. Böyle bir balkon. Burayı bence depo olarak kullanırsınız. Çünkü yan taraflara bakıyor. Ön taraftaki balkon daha mantıklı. Ama ferah, geniş. Fiyatına göre mantıklı bir villa. Gerçekten mantıklı. Takas teklifine de açık dedik. Hemen gelelim genel kullanım banyo lavaboya. Gayet güzel. Şık bir banyo lavabo da burada var. Duşakabin nişte yapılmış olsa daha güzel olabilirmiş aslında. Vitra'nın gömme rezervuarları kullanılmış. Çamaşır makinesinin yeri burada. Ama şimdi çamaşır makinesini böyle koyamazsınız. Çünkü buraya çarpar kapağı. Mecburen böyle çevireceksiniz. Yani bu tesisat şurada olması gerekirken burada. Nasıl çözülür? Dolap yapılacak, makine böyle konulacak. Değil mi? Arkaya doğru sıkıştırmayacağız. Daha iyi olur. Makineyi böyle koyacağız. Dolapla da kapatacağız. Muhteşem olur. Burada da lavabomuz ve havlu dolabımız var. Gayet güzel. Temiz değil mi? Bir rutubet nem eksik var mı diye de bakıyorum. Ha, şöyle çaprazındaki odaya geçelim. Bak bu odalar güzel. Çünkü dikdörtgen, yani kare daha kullanışlı ama dikdörtgen de çok ferah gösteriyor. Yatak başlığının yeri orada. Dolap istediğiniz yere sığdırabilirsiniz. Geniş ferah bir oda. Hatta misafir odası olarak da kullanılabilir. Yani iki tane tekli yatak buraya yerleştirirseniz misafirlerinizi de rahat rahat ağırlayabilirsiniz. Araya da komodinler koyabilirsiniz. Çok daha görsel olarak daha şık duracaktır. Gayet geniş, ferah, güzel bir odaya sahipsiniz. Bir balkonumuz var ama balkona diğer odadan çıkacağız. Hemen devam edelim. Bu villanın en küçük odası da burası arkadaşlar. Çocuk odası olarak ideal bir oda. Artık nasıl değerlendirmek isterseniz. Çift kişilik yatak zaten buraya yeri hazırlanmış. Dolap yeri de sol tarafa yerleştirilebilir. Küçük bir dolap, büyük bir dolap sığdıramazsınız ama güzel duruyor. Panjur sistemi de var, akıllı sistem de var. Gayet ferah. üç tane oda. Konum güzel. Konum gerçekten çok güzel. Bakın çıkalım balkona göstereyim. Şimdi balkondayız. Üç yol ağzındayız. Ön tarafımız cadde. Öyle çok da hareketli bir cadde değil yani. Didim'in Atatürk Bulvarı gibi düşünmeyin. Yan tarafta market var. Üç yol ağzı olmasından sebep daha ferah, daha geniş duruyor. Ev güzel arkadaşlar. on dört milyon yedi yüz elli bin T L'de mantıklı geldiği için tanıttım. Bakın altını çizerek söylüyorum. Mantıklı geldi. Ben de tanıtmak istedim. Yoksa bu bölgeye gelin yüz tane villa bulursunuz. Çoğunu e, tanıtmıyorum bile. Bunun nedeni de fiyat bana mantıksız geliyor. E, çünkü emsallerle kıyasladığımızda çok daha uygun fiyatlı yerler varken böyle çok daha pahalı e, fiyatlara yerler alınıyor. Şu merdiven boşluğunu da bir gösterelim. Bak üç tane sabit pencere vardı. Buraya atladık.
Şöyle bir olay da var mesela Hisar Mahallesi'nde on beş milyona villa satılıyor. Burada çok güzel on beş milyona villa var, satılmıyor. Çok gariptir ama alan kişi belki burayı görmediği için orayı alıyor. Yani bir de böyle değerlendirmek lazım. Bu yüzden arkadaşlar ince eleyip sık dokumak lazım. Yani siz e, burada bir ev alıyorsunuz ama bir yaşam alanı alıyorsunuz. Bir standart alıyorsunuz kendinize. Standartları da düşürmemek gerekiyor. O yüzden biraz daha böyle inceleyip sık dokuyarak ev almak çok daha mantıklı. Güzel bir villaydı. E, cadde üstünde olması avantaj, merkezi konumda olması avantaj, takas tekliflerine açık. on dört milyon yedi yüz elli bin T L'de satış fiyatımız var. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.